Güngören İlçe Başkanım.
AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç.
Bura ne ya?
Elazığlar başkanım.
Elazığlar. Elazığların kayısı da var yani. He? He? Baskil'in mi? Ben Malatyalıyım biliyor musun?
Başkanım.
Malatyalıyım onu da biliyor musun? Ama...
Başkanım kayısıyı bizden aldınız ama yani.
Öyle mi? Eyvallah. Elazığ'ın adamını çok severim. Eyvallah. İyisiniz değil mi? Allah kolaylık versin. Hadi bakalım. Eyvallah. Buradan geçiyorduk, bir selam verelim dedik. Hadi bakalım.
Arif Bey. Arif Bey.
Hadi bakalım öyle geçelim. Barış geçiyoruz biz buraya.
Ben AK Parti İstanbul Milletvekili adayımız Sayın Halis Dalkılıç. yirmi dördüncü dönem milletvekili adayımız.
Ne kadar var ha? Çakak peyniri almışlar. Tuzsuz mu? Az mı tuzlu? Bunlar sabah sabah kızartmaya geliyor mu bu?
Tabii ki.
He?
Elin peynirinin Çankırı görmüş hali.
Bu bu. Gel. Şu peynirden üç tane al bakalım. Üç tane al. Bir tane Yıldız Başkanı, bir tane Ercüment Başkanı, bir tane Hadi. Harikaymış ya. Başkanım Giresun harika ya. Şuna bak ya. Tulum peyniri var. Harika ya. Giresunlarda da tulum peyniri. Buraya da Abi.
Açılışta.
Efendim AK Parti İstanbul Milletvekili adayımız, mevcut milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever, AK Parti yirmi dördüncü dönem milletvekili adayımız Sayın Yıldız Hanım.
Keşkeğin başına geçin. Keşkeğin başına geçip dağıtacağız abi.
Beraber bir açılışını.
Ya bir açalım. Oo. Hadi bakayım çekin böyle.
Haydi.
Bu işin ustası kardeşim zaten. Eyvallah. Nasıl oldu? Abi burası çok güzel.
Gelirler. Gelirler. Benim geldiğimi duyarsa birazdan hepsi akın eder. Burada benim kolonim var. Eyvallah. Oo eyvallah. Abi, abi ne? Abi şöyle oturacağız. Gelin bakalım. Bir yer verin abi.
Efendim AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment
Hadi başkanım. Sen de alacaksın. Anlaşıldı. Hadi bismillah. Bismillah.
Efendim AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver.
Bahattin Başkan'a bir yol verin bakayım.
Var mı başka?
Seni gördüm, sevindim, onu söyleyeyim. Allah seni. Hoş geldin.
Şöyle atsam ayıp olmaz.
Ver bir daha ver Yaşar.
Tamam başkanım.
Çık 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 çık, alan alsın. Alan abi öbür tarafta yesin bir zahmet. Almayanlar gelsin.
Tamam. Kalabalık değil.
Ya bak sana bak şöyle gelen aslan. Söyle abi. Evet. Haydi arkadaşlar, haydi almayan varsa geliversin.
Evet. Bunda yanlış olmaz. Var mı? Bu sefer vatan için millet. Parti, Milliyetçi Hareket Partisi de Bahçeli'ye mi oy verecek? Evet. Bahçeli'ye Bak seninle özel konuşmam lazım.
Ben sizi iyi tanıyorum. Sen de beni tanıman lazım.
Tanıyorum. Beni iyi tanıyorum ben. Beni iyi tanıyorum. Sabırlı ol. Sabırlı ol. Seninle konuşmamız lazım. Sabırlı ol. Sen bak benim bizim M H P'li kardeşlerimizle problemimiz yok. Ama Bahçeli'nin anlayışıyla var. Hayır, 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 hayır. Memleket terörle boğuşuyor, hayır. Hükümet kuralım, hayır. Ne liderim, sen lider değil. Liderin oğlu neyse. Neyse. Bak yengeme müdahale etme. Büyük bir ihtimalle AK Partilidir. Vicdansızlık yapar.
Ama hadi sen de M H P'li ol ama AK Parti oy ver.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Hadi, hayırlı akşamlar.
Hadi devam.
Barış abi. Barış abi. Sen, sen atarsın bunu.
Hadi Barış, hadi Barış.
Hemen başkanım.
Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever.
Başkanlar gelsin bakalım. Ercüment Başkanı.
Allah razı olsun hepsi.
Hepsi birbirine güzel. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abi Konyalılar ne kadar cömert olduğunu biliyor. Hadi kolay gelsin. Konyalılar zaten ne yapacağını biliyor. Değil mi? Hadi kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. İyisiniz inşallah.
Efendim AK Parti İstanbul Milletvekili adayımız, mevcut milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç.
Allah bağışlasın.
Allah size de.
Allah nazarlardan saklasın.
Durmak yok değil mi? Yola devam mı? Tamam değil mi? Tamam. Devam mı? Devam diyorum. Tamam bak. Hadi bakalım kolay gelsin.
Mevcut milletvekili adayımız Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever.
İyiyiz, durmak yok, daha yola devam diyoruz. Daha iyi olacağız değil mi? İyi olacağız mı? Daha iyi olacağız değil mi? Tamam. Tek başına iş başına. Hadi bakalım hayırlı akşamlar. Yani Zafer
Efendim AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç, Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Zafer Alsaç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever.
Olarak otuz yedinci yayınımızı çıkardık.
Maşallah.
Maşallah size.
Çalışıyoruz.
Onu bir yoruyoruz. Mustafa Aydın nerede?
Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever, AK Parti yine Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Zafer Alsaç.
Evet, el atma değil, hayatımızı koyduk. Bitecek o iş.
AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Halis Dalkılıç, AK Parti Güngören İlçe Başkanımız Sayın Ercüment Sever.
Tanımayan var mı? Önce onu soralım. Nasıl abi?
Karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmazsanız vallahi bu vatan batmayacaktır.
Kalancım nasılsın Kalancım?
Aynen. Balığı fazla yedik. Ha. Murat. Ha. Lokum satışları nasıl? Ben Murat'ı çekme abi. Hani kayman
Niye adı altı niye konuyor?
Ya ya hoş geldin.
Hemen nasıl geçti?
Ne haber? Vallahi siz nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Abi pardon.
Böyle bilerek.
Başkanım bir resim alabilir miyim? Teşekkürler.
Evet buyurun. Başkanım.
Nasıl başkanım?
Yani kendi yöresi gibi. Yani bunlar her cuma günü akşamı. Bayağı buraya güzel bir dolduracak kalabalık.
Buyurun.
Şuraya bir abi.
Telefonumuz da yaptı. Selam abi gel böyle.
Geliyorum dayı.
Adamlar telefonla ya.
Geç ortalarına.
Sen mi vuracaksın abi?
Sana zahmet. Telefonu geç. Geç oraya.
Tamam, havluyu bir güzel koyalım.
Gel dayı şöyle bir dur öyle sana zahmet. Ama şuradan çek dayı. Murat abi gel yanıma gel.